Avrupa bugün Zelenski'yi ayakta alkışladı. Dünya Ukrayna'daki hedeflerde patlayan Rus füzelerini endişeyle izlerken Cumhurbaşkanı Zelenski Avrupa Birliği'ne canlı yayında dokunaklı bir konuşma yaptı. Avrupa Parlamentosu'na uzaktan bağlanan Zelenski'nin Kharkiv Özgürlük Meydanı'ndaki belediye binasının bombalanmasını anlatırken konuşmasını İngilizceye çeviren kişinin duygusallaşarak işine ağlamaklı bir tonda devam edebildiği duyuldu. Ukrayna Cumhurbaşkanı salonda destek için Ukrayna bayrağının renkleriyle giyinen Avrupalı temsilcilere bizimle olduğunuzu kanıtlayın çağrısı yaptı. Zelenski saldırılarda on altı Ukraynalı çocuğun öldürüldüğünü belirterek Putin'i savaş suçlusu ilan etti. Konuşmayı dinleyen salon Zelenski'yi ayakta alkışladı. Rusya işgal harekatı ile ilgili sık sık yöneltilen savaş suçu iddialarını reddediyor ama Uluslararası Ceza Mahkemesi bu iddialar ve olası ihlallerin araştırılacağını açıkladı. İngiltere Ukrayna'dan iki yüz bin sığınmacıya kapı araladı. Birleşmiş Milletler'in paylaştığı verilere göre altı yüz binden fazla Ukraynalı komşu ülkelere sığınmış durumda. Destek için Doğu Avrupa'ya giden İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Varşova'da yaptığı konuşmada İngiltere'nin aile birleşimi göçmenlik düzenlemesinden bahsetti ve İngiltere'de yaşayan Ukraynalılara müjde verdi. Planlanan yeni düzenlemeye göre hali hazırda İngiltere'de yaşayan Ukraynalılar yanlarına savaş mağduru yakınlarını alabilecek. Başbakan İngiltere'nin bu şekilde kabul edebileceği sığınmacı sayısının iki yüz binden fazla olacağını tahmin ettiğini belirtti. Johnson akrabası olmayan Ukraynalıların da İngiltere'deki vatandaşlar ya da şirketlerce desteklenerek ülkeye gelmesinin sağlanabileceğini söyledi. Johnson'ın kürsüdeki zor anlarından bahsedelim. Kürsüdeki konuşması sırasında soru sormak için söz alan Daria Kalaynuk adlı aktivist Johnson'a ekonomik yaptırımların Ukrayna'daki savaşın ortasında kalan yakınları ve meslektaşları için hiç işe yaramadığından yakınırken ağlamaya başladı. Batı'nın ülke üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturması konusunda Ukrayna'ya yardım etmesi gerektiğini söylediği dokunaklı konuşmayı Johnson sessizce dinledi. Aktivist İngiltere Başbakanı'na Ukrayna halkı ateş altındayken siz hala sabrın erdemlerinden bahsediyorsunuz dedi. Daria Kalaynuk ayrıca Başbakanın neden destek için Ukrayna'ya değil de Polonya'ya geldiğini sorguladı. Çünkü korkuyorsunuz şeklinde devam ettiği konuşmasında Ukrayna'da tehlike altındaki vatandaşlarını anarak üçüncü Dünya Savaşı çıkmasından korktuğu için NATO'nun da olan biteni izlemesinden yakındı. Kalaynuk, ekonomik yaptırım uygulanan kişilerden örneğin Putin'in çocuklarının Hollanda'da, Almanya'da konaklarında oturduğunu, Londra'daki Chelsea takımının patronu Abramovich'in ise hiç de yaptırım uygulanmış gibi durmadığından şikayet etti.